Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'la başlayalım. Yollarda can pazarı. Gündem Kıbrıs'ın bugünkü...
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Günaydın değerli izleyenler. Yeni bir güne hoş geldiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz. Her sabah olduğu gibi bu sabah da yeni bir güne uyandık. Tabii yazılı basında yer verilen haberleri sizlerle beraber paylaşacağım. Ülkemizin gündeminde, daha doğrusu gazetelerin gündeminin genelinde İSİAS davası var. 6 Şubat depreminde hayatını kaybeden evlatlarımızın aileleri ve siyasetin en üst düzeyi Adıyaman'daydı. Olası kast istemi vardı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafından. Davaya taraf biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı da şikayetçiler arasında, İçişleri Bakanı da dahil olmak üzere. Bilirkişi raporuna uydurma dediler mahkemede. Elbette bu öfke yarattı. Yaratılan bu öfke de yine gazetelere yansıdı. Bilirkişi raporuna savunmanın yapmış olduğu itirazlar ve savunmanın savunması bilirkişi raporuna bu uydurma bir rapordur, olası kast değildir şeklinde ifadeleri mahkemede soğuk rüzgarlar esmesine sebep oldu. Ülkenin gündemine gelecek olursam bir diğer başlıkla devam edelim. Bu arada Adıyaman'daki mahkeme ertelendi. Ülkenin gündeminde ise Olgun Amcaoğlu, Ekonomi Bakanı, Ekonomi ve Enerji Bakanı Olgun Amcaoğlu'nun yapmış olduğu bir açıklama vardı.
Elektronik etikete geçilecek ve piyasa elektronik etiketle denetlenecek kapsamında bir açıklama yaptı. Bunun fiyatları düşüreceğini söylüyor ama aynı konuyla ilgili hemen şunu söyleyelim. Serbest piyasa söyleminize ne oldu? Eğer ülkenin içerisinde bulunan pahalılığı, eğer marketler arasındaki aynı ürünlerdeki farklı rakamları denetleyebilecek ve bu konuda hükümet olarak ya da Ekonomi Bakanlığı olarak bir yaptırımınız söz konusu olabilecekse, yani taban tavan fiyatı olarak ayırabilecekseydiniz neden yapmadınız? Sorularımdan bir tanesi bu. Elektronik etiketin fiyatları denetleme noktasında etkili olacağına inancım tamdır. Lakin serbest piyasa, yani sizlerin geçmişten bugüne kadar dilinize doladığınız ve yurttaşı pahalılığın karşısında çaresiz bıraktığınız o açıklama serbest piyasa koşulları. İşte o koşulları etiketle nasıl düzenlemeyi düşünüyorsunuz? Elektronik etiket olduğu zaman serbest piyasa koşulları ortadan kalkacak mı Sayın Bakan? Ya da bu kadar zaman müdahale edebiliyorsaydınız neden etmediniz? Asıl problem burada. Yine siz aynı dönemde, geçmiş dönemde, geçtiğimiz yaz yapmış olduğunuz bir açıklama vardı. Ekonomi ve Enerji Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu hal yasası. Yasa geçti fakat uygulamada değil. Neden? Çünkü haller kurulmadı. Eğer siz halleri kurmazsanız, hal olmazsa yasasının olmasının da bir anlamı yok. Hal yasasıyla murad edilen neydi? Pazarlarda kurulan ürünler, marketlerin <laughs> manav bölümlerinde olan ürünlerin denetlenmesi, <coughs> etiketlenmesi ve bu kapsamda da tüketicinin aldığı ürünün nereden geldiği, hangi koşullarda soframıza veya raflara ulaştığıyla ilgili denetimin arttırılması ve tüketiciyi bilgilendirmekti. Ve bununla beraber yine maliyetlerinin de kısaca etiketlerde yazması hal yasasının kapsamları arasındaydı. Böylece bir denetim mekanizması oluşacaktı. Tüketici pahalı bir ürün alıyorsa o ürünün neden pahalı olduğunu bilerek, yani ithal mi yoksa yerli bir ürün mü, bunu bilerek alacaktı. Ama haller yok. Haller açılmadığından hal yasasının da bir hükmü Yok. İşte etiket, elektronik etiket ve elektronik etiketle piyasayı denetleme işi de aynen hal yasasına benziyor. Şimdiden söyleyelim. Umarım murad ettiğinizi bulursunuz. Çünkü sizinle aslında aynı şeyleri murad ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'ne dönecek olursam, Türkiye'de bu aralar ne tartışılıyor? Yeni asgari ücret nasıl olacak? Kaç paradan olacak? Emekliye yetecek mi? Ne kadar yansıyacak? Pazarda insanlar artık neredesiniz sorusuna kuyumcudayız yanıtını verir oldu. Türkiye'nin ekonomisi de aslında bizden çok farklı değil pahalılık noktasında. Türkiye'de asgari ücret tartışmaları başladı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de asgari ücret tartışmaları Aralık sonunda başlaması bekleniyor. Bunun için 13. maaşlar alınacak. 13. maaşlardan sonra tartışmaya başlayacağız. Yani 24 Aralık tarihinde o beklenen 13. maaşlar piyasaya akmış olacak. Şu ana kadar eğer insanlar gidip bankalardan 13. maaşlarını çekmemişlerse. Bir de tabii o bölüm var. <coughs> Şimdi sizden gelen mesajları bir okuyalım. Fatma Gör, günaydın Çiğdem Hanım, iyi yayınlar demiş. Günaydınlar Fatma. Halil Çetin bizimle beraber, günaydınlar olsun, hayırlı sabahlar demiş. Günaydınlar. Fikret İpekçioğlu, tamamdır Enes, donma. <laughs> Fikret İpekçioğlu, iyi yayınlar. Bu eksikti. Biz en küçük sorunlarımızı çözecek kapasitesi olmayan bir hükümet yine ortalığı allem gallem edecekler. Bu hükümetin açıklamasını anlamak zor. Yine birileri bu işlerden güzel paylar alacak diyor gönderdiği mesajdan. Sevgili Pelin'e bir ricada bulunalım. Pelin, bir saniye arar mısın? Metin Bazukuvvet günaydın, hayırlı yayınlar demiş. Günaydın Metin abicim. Nerelerdesin? Nerelerdesin? Bayağıdır şey yapamadık seninle. Buluşamadık. Evet, Pelin mesaj atmış günaydın diye. <laughs> Bir saniye arar mısın? Beni arıyor da. <laughs> Sana zahmet. <laughs> Evet. Gene anlamadı. <laughs> Sen söyle Enes. Evet. Şimdi hemen gazetelerle başlayalım. Gündem Kıbrıs'ın akşam baskısını verir misin sevgili Güven? Buna söyleyecek tek sözümüz var. Utanmazlar bilirkişi raporuna da ısmarlama dediler. Uydurma yani. Sanık avukatları rapora itiraz etti, tahliyelerini istedi. Adıyaman 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüşülen İsyan Otel davasının 5. duruşmasında ara karar açıklandı. Mahkeme bir sonraki duruşma için 24 Aralık 2024 saat 10 tarihini verdi. Ayrıca mahkeme sanık avukatlarının bilirkişi raporu talebini de reddetti. Ön sayfada yer alıyor bu sabah itibariyle. <coughs> 5. Duruşma raporu Tanımadılar, taraflı hazırlandı dediler ki bütün bunları zaten söylemeleri çok normal. Çok çok daha ağır cümleler de kullandılar. Ama Türkiye'de mahkemelerde genellikle bu tarz konuşmalar oluyor. Bunu söyleyelim. Bu iddia makamının iddiasıdır. İddiasını kanıtlamakla mükellef de yine onlardır. Dolayısıyla bilirkişi raporu bizim için gerçek rapordur. Kıbrıs yılmayacağız başlığını kullandı. Yine İsias Otel'le ilgili dava ön sayfa manşette yer alıyor. Logo kenarında başbakanı görüyoruz. 18 yıl sonra engelli istihdamı yapıldığını açıkladı Başbakan Ünal Üstel. Engelli istihdamını yaptık. Güzel, yapalım. Engellilerimizi sosyal hayatımıza ne kadar katarsak o kadar güzel ve o kadar iyi olur. Sosyal devlete bir adım daha yaklaşırız. Ama istihdam ettiğimiz engellilerin işe gidiş gelişlerini de sağlamamız lazım. Engelliler için güvenli yollar, güvenli binalar, engelli dostu binalar yaratmak lazım. İnşaat yapılacağı zaman bir yerde biz normal sağlıklı insanlar bile bazı binalara giriş çıkışta zorlanırken engellilerin hiçbir şekilde hareket kapasitesinin olmadığını bilmemiz lazım. Biz engellileri sadece 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde hatırlayan bir iktidara sahibiz. Toplum olarak da bu konuda yozlaşmışız. Üzülerek söylüyorum bunları. <coughs> Bu kanaate nereden vardım? Toplum olarak yozlaşmış olduğumuza. Kaldırımlara bakmanız yeter. Engelli dostu yerel yönetimlerimiz yok. Kaldırımlara baktığınız zaman toplumun engellilere karşı ve yerel yönetimlerin engellilere karşı olan ne kadar duyarlı olduklarını oradan görebiliyorsunuz. Yani bir kaldırımı bir engellinin kullanabilmesi mümkün değil. Gözü görmeyen bir engelli için yollarımız veya kaldırımlarımız müsait değil. Çünkü onlar için ayrı sarı şeritler olur. O sarı şeritlerde tırtıklı olur. O ellerindeki yürümelerine yardımcı olan o bastonla ilerlemelerini sağlar. Okullarımıza bakalım. Okullarımız engelli dostu değil. Kaynaştırma sınıfları açtınız. Kaynaştırma sınıfları Sayın Eğitim Bakanı üst katta ve üst kata engellinin ulaşması mümkün değil. Çünkü olası bir asansör yok. Merdivenle bir engelli çocuğun iki kat merdiveni çıkıp kaynaştırma sınıfına ulaşması ne yazık ki mümkün değil. İşte biz böyle bir toplumuz ama Dünya Engelliler Günü olduğu zaman hepimiz birden naralar atarız. Tüm yöneticiler, en üst tepeden en alta, muhalefetinden iktidarına.
<coughs> Parlamentoda olanlar ya da olmayanlar. Sivil toplum örgütleri keza aynı şekilde. Yani biz sadece etikette Dünya Engelliler Günü'nü kutluyoruz. Ama engelliler için hiçbir şey aslında yapmıyoruz. Ufak tefek yapmaya çalışanları tenzih ederim. Onları tenzih ederim ama genele baktığınızda öyle biz engelliler için veya sosyal yardıma muhtaç olan insanlar için ne yazık ki sınıfta kalan bir ülkeyiz. Genel anlamda ayrım yapmaksızın söylüyorum bunu. Veya otoparklara bakın. Tüm otoparklarda birçoğunda engelli park yerinde beyinden engelli insanların park ettiğini görüyorsunuz. Biz bunları zaman zaman Gündem Kıbrıs'ın sayfasında deşifre ediyoruz. Sonra üst üste telefonlar alıyoruz. Arabamı paylaştınız, sizi mahkemeye vereceğim, işte şöyleydi böyleydi. Ya sizi kim mahkemeye versin? Hak ihlali konusunda biz ustalaşmış ve bunu normalleştirmiş bir toplum olduğumuz sürece Dünya Engelliler Günü'nün mesajlarını okumamaya ve bu kapsamda yapılan mesajları da eleştirmeye devam edeceğim. Çünkü biz engellileri sadece Dünya Engelliler Günü'nde hatırlayıp 3-5 mesaj verip istihdam yapıp ondan sonrasıyla da ilgilenmeyen bir ülkeyiz. Bizim gerçeğimiz ne yazık ki bu. Evet. Bakıyorum gazetelere, başka bir şey var mı? Hayır, yok. Öyleyse bizden bugün bu kadar. Tekrar sizinle beraber yarın sabah güne iyi başlarsak, bir trafik kazasında ölmez ya da sakatlanmazsak, bir trafik kazasında yakınımızın birini kaybetmezsek, belki bir kalp krizinde, belki bir beyin kanamasında, belki yanlış teşhis sonucu bir hastanede. Yani iyiysek sizinle birlikte olacağız. Görüşmek temennisiyle, hoşça kalın.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı, Gündem Kıbrıs'ın bugünkü...
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sundu.